Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin ve bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecek hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar ve benden selam bekliyorsunuz. Ee, kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar size. Ee, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Ee, sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden e, WhatsApp'tan yazarak sadece ulaşım sağlayabiliyorsunuz. E, ve de Buketle Kahve Falı Instagram hesabından e, yazarak iletişime geçebilirsiniz benimle. Arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlarımız kucak dolusu selamlar, sevgiler herkese, hepiniz hoş geldiniz. Ben fincanı kapatırken izleyecek tüm arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdiği ne varsa inşallah niyetleri neyse gerçekleşsin diyerek niyetlenip kapatıyorum sizin adınıza. Dilimin döndüğünce de rehberlik ediyor olacağım güzel pozitif enerjilerimizi. İnşallah güzel şeyler çıksın diyorum. Tekrardan neyse halimiz o çıksın falımız. Şimdi ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Ee, şöyle. Bizi biz yapan şeyin kesinlikle geçmiş yaşadıklarımızın olduğuna inanırım şu an. Kesinlikle bu açıklamayı da tabii ki de yeni katılan arkadaşlarımız için yaptım. Ben şurada bir şekle takıldım fark ettiğiniz üzere. Bir köpek var ama çok sevimli bir köpek ve üç kişisiniz siz bir ortamda. Bu köpek de kenardan duruyor. Sanki sizin varlığınız, daha doğrusu o kişinin varoluşuyla e, mutlusunuz diyorsunuz siz. Fakat o insan çok bir böyle dost gibi görünüyor. Beyaz da çıkmış. Tam onu tanımlayamadım. O yüzden cümlem biraz dağınık oldu. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle arkadaşlar. Tam olarak şunu görüyorum. E, bağınız bir ama siz üç kişi olarak bir yerde konuşuyorsunuz. Bu sadık görünen kişi de kenarda ve silik. Yani aslında sizin silmeye çalıştığınız, arkanıza bırakmaya çalıştığınız ya da küstüğünüz bir dost tam mı küstünüz acaba dedim. Çünkü gerçekten iyi niyetli. Şimdi sanki böyle bir üç kişi siz bu arkanızda bıraktığınız dostunuzu konuşuyormuşsunuz gibi çıkmışsınız. Yani orada temiz ama hani böyle köpek hırlar havlar düşmandır falan hani e, diye değerlendirilir ya, hani genelde rüyalarda herhalde öyle. Ben burada bu köpeği sevimliliğini ve beyaz silik duruşunu kesinlikle dostane olarak değerlendirebileceğim bir görsel var. Çünkü aslında bağınız da tam kopmamış gibi. Fakat geçmişinizde kalan bir küslük yaşanmış belli ki. Hayatınıza baktığında rutin diyebileceğiniz bir süreçtesiniz. Kısa bir yolla alakalı bir dileğiniz var. İki kişi sanki şuraya gitsek de şunu yapsak demişsiniz ve yapılmış da. Hani böyle e, aldığım enerjiyi net söyleyeyim arkadaşlar.
İstediğiniz bir şey var. Belki bugün elde edemediniz ama bir hafta sonra etmişsiniz. Sanki böyle bir şeye niyetlenmişsiniz. Belki bu ay olamadı ama iki üç ay sonra oldu gibi. Hani böyle dönüyor dolaşıyor bir şekilde. E, belki iyi niyetiniz, yaptığınız iyiliklerin kefareti arkadaşlar. Bir şekilde sizin tılsımlı olduğunuzu görüyorum. İyi niyetinizin, mer-, merhametinizin, vicdanınızın ekmeğini. Hep ben derim ya videomun sonunda mutlaka. <laughs> Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. E, sosyal hayatımda da uyguladığım bir duadır bu benim. Resmen <coughs> çok pardon. Kalbinizin ekmeğini yemişsiniz resmen. Hani böylesi bir şans, böylesi bir tılsım. Şimdi o kadar güzel bir e, haber geliyor ki paraya dair ve bu haber, bu para sizin elinize ulaşıyor. Yani bunun bir boşluğu var. Sanki haber gelmiş, ne yapacağız ki, olmaz ki demişsiniz. İki hafta kadar böyle bir sürüncemde kalmış sanki bu yaşadıklarınız. Sonrasında özellikle yakın geçmişte, yani bugününüzde diyebileceğim bir süreç. Ki bu haber, bu para, bu hak ediş sizin. Şahlanmış bir atınız var. Tek sorun bazen geçmişe bakmanız. Bakın net görüyorum bunu. Özellikle bu para konusunda sanki birisinin hatası olmuş ve sanki siz onu affedemiyorsunuz. Belki affettiniz vicdanen ama kırgınsınız diyelim. Çünkü çok böyle affedememiş gibi de değilsiniz. Kişi zaten oldukça pişman ve üzgün gibi. Ee, bunun dışında şahlanmış bir at. Net bir şekilde yenilik. Bugününüzü çok temiz görüyorum maşallah. Bu fal çok açık. İnşallah da görünenler ne varsa hepsi bir an önce sizlerin olsun. Çünkü şahlanmış atınız var, yükünüz var. Arka kısmında araba var. Araba almak isteyenler alabilirler. Arabayı değiştirebilirler. Araba var burada ve bu arabayı ben hani normalde şey derim. Yenilik istiyorsunuz, yenilenmek, yeni değiştirmek, ev değiştirmek, iş değiştirmek bir yenilik. Hayır hayır, bu bariz dört tekeri olan bir arabanızın şahlanan atınızın arkasında kaldığını görüyorum. Yani sizin önünüzde bugün itibariyle arkadaşlar tertemiz bir Eylül ayınız var. Bayağı maşallah diyebileceğimiz ferah. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim size. Şurada yamyam gibi çıkmış bir insan silüeti var. Gözleri böyle şey, ağzından çıkanı tartamayan, biraz yalancı olabilir. Yalancı olduğu için böyle görse, hani dediğine inanma bak dediği içindir buradaki mesaj. Ağzından sivri sivri laflar çıkartabilir. Balon üflüyor gibi çıkmış. Ağzıyla balon yalan söylüyor. Bu size bir hikaye anlatacak, bak inanma diyor. Çevrenizde iri iri zeytin gibi gözleri iri çıkmış. E, saçları biraz böyle hmm, nasıl söyleyebilirim? Kulağının arkasına atacak kadar uzun. Belki de kulak, yani kulaklarında kalmış. Yani çok uzun diyemiyorum. E, bu kişi hani şey var ya Türk filminde, atma Ziya diyor hani. O misal atıyor arkadaşlar, balon şişiriyor, bilginiz olsun. Sizin atınız, şahlanan atınız, yeni gördüğüm arabanız ve önünüzdeki süreç birilerinin teminatına ihtiyacınızın olmadığı bir süreç. Kendine güven diyor her şeyden önce. Yani e, buradaki mesaj Kişiye güvenerek adım atma. Eylül ayında senin de bildiğin, senin de zaten yalan atabilmeye potansiyeli olduğunu bildiğin, bakın. Siz bu kişiyi tanıyorsunuz. Dolayısıyla pek bir atma ziya modunda olan birisi var. Zaten siz böyle hani bir bunu biliyor gibi adım atıyorsunuz. Falınızı sizi bir kez daha uyarmış. Eylül'ün sonunda uzun ince ama temiz bir yol var. Bu nedir? Yakın zaman. Mesela İstanbul için söyleyeyim, bir yakadan bir yakaya geçmek gibi aslında. Ee, önünü açık olduğunu gördüğüm temiz bir yol. Bu dileğinizin gerçek olduğu anlamına da gelebilir. Yeni bir yol olabilir arkadaşlar. Açık yol. Bir yol niyetiniz varsa açık gidebilirsiniz. Eğer ki bu bir yol niyetiniz değilse var olan kararınızın önü açık. Yani temiz bir şekilde sonuçlanıyor. Eylül'ünüzü çok ferah görüyorum maşallah diyebilirim. O kadar temiz. Ekim ayında köklenmiş. Zaten bildiğiniz, bakar mısınız? Yani şurada bir kalp var. Kalpten böyle uçuşan resmen. İki kişi de kenarda. Şimdi bunu şöyle değerlendirebiliriz. Kökü bir iki kişi, sizin yanınızda birisi var. Karşı tarafın yanında birisi var. Yani aile büyükleriniz. Ekim ayında aşk var. Dört kişilik aile var. Ee, bir e, dört kişilik anne baba çocuk şeklinde toplu güzel bağı kuvvetli. Yani sizin maddi anlamda önünüz açık. Açıldığı için de net bir şekilde Ekim ayında da ailevi olarak da rahatladığınızı görmekteyim arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek isterim. Ee, özellikle Ekim'den sonra sizin keyfiniz gayet yerindeyken yani e, bakıyorum böyle e, şey var, bildiğiniz bir e, mücadele edecek gibisiniz. Yani sanki e, bir durum ama bu bu durumu da şey olarak görüyor değilim ya. Yani temiz görüyorum açıkçası. Hani böyle hmm, evet bir laf duyuyorsunuz fakat şey değil, sizi sıkan değil yani bu. Zaten hali hazırda dört kişinin köklü bir aile olduğunu görüyorum. O yüzden de net bir şekilde e, önünüzdeki Ekim ayının sonuna doğru duyacağınız bir laf kalabalığı var ki üç kişinin özellikle sanki etrafa duyulsun diye yaymaya çalıştı. Aa bak işte o işte şunla hani hmm, hak etmeyerek geldi oraya. Bak gördün mü? Hak, hak etmediği parayı aldı oraya sanki. Ya da siz evlilik adına adım atıyorsunuzdur. Hayatınıza yeni biri girecekse de. Aa o zaten bak işte sana pilotum dedi ama işte o bir yerde bulaşıkçılık yapıyor falan gibi. Hani böyle alakasız bir şey. Üç kişi yayıyor. Bunu net görüyorum. Size düşen burada onlara takılmamanız. Bunu net söyleyebilirim açıkçası. Ekim'in sonunda baktığım zaman hani gördüm diye söyledim. Söylemesem bile olur. Biraz vesveseli böyle yani olmayan oldu gibi söylemeye çalışan üç kişi var. Siz oralı mısınız? Değilsiniz. Bir yere de varamayacaklar zaten. Yani bir laf canınızı sıkmasın. Çünkü bir yerin bir olay aşağı atlatırsanız, bir olay, bir dedikodu duyarsanız canınızı sıkmayın. Olayın sonu bir yere gitmez. Sizi e, devamı gelmez o olayın.
Sonra zaten o kadar temiz önünüz ki maşallah gerçekten arkadaşlar. Bu fal hemen çıkabilir mi lütfen? İçim açıldı. Bakarken içim açıldı. Çünkü çok güzel akmasa damlar dediğiniz, hiç ummadığınız yerden gelen haberleriniz. Hani böyle vardır ya ya. Hani güzel gidiyor çok şükür dersin. Hanımımla, eşimle, işte çoluk çocuğumla, işim de güzel, maaşım. Hani güzel geçiniyorum. Hayatım güzel. Sizin süreciniz bu, özellikle Eylül, Ekim ayında aşk, toplu bir aile topluluğu, güzel bir köklü aile. Ekim sonuna doğru vesvese böyle, hiç kafanızı takmaya değmeyecek. Üç kişinin ama üç kişinin dahil olduğunu duyarsınız. De size zarar vermiyor. Sonrası çok açık görüyorum. Kasım ayı sonranızı da arkadaşlar gerçekten maşallah diyelim. Bakalım Kasım'dan sonra bize neler söylüyor fincanınız. Arkadaşlar bu arada tarihlerle alakalı çok enteresan yorumlar geliyor. Diyorlar ki mesela, şimdi ben Haziran'da bakarken Temmuz, Ağustos diyormuşum. Mesela Ağustos'ta bakıyorum Eylül, Ekim diyorum. Ne enteresan değil mi? <laughs> Yani önümüzdeki birkaç ayın öngörüleri ya bunlar. O yüzden yani hangi aydaysak önümüzdeki ilk iki üç ayın daha zaten ta- bakın bir Türk kahvesi falı size on yıl sonra seni şurada görüyorum diyemez. Bunun adı başka bir şey olur çünkü. Türk kahvesi ilk bir yıl öngörü verebilir. Özellikle ilk üçü, ilk iki üç ay, hatta ilk iki üç hafta hani yakın geleceği çok daha net gösterir. Sonrası e, ihtimaller azalarak devam eder. O yüzden de böyle yorumları okuyorum. Çok şaşırıyorum. İnanın bunu da paylaşmak istedim. Böldüm. Akma esnasında bekletmek istemedim. Şimdi işle ilgili koca bir boğa gibi olmuşsunuz zaten. Bir hengameyi geride bıraktığınızı görüyorum. Zaten ay yıldız gibi resmi bir yerde bir işiniz var ve önünüz açık. Yani önünüz çok açık. Bu arada bu konuşan tayfa var ya, üç kişi dedim Ekim sonu özellikle. Sadece konuşacaklara inanın hiçbir yere varamazlar. Yani Yunus balığı gibi geliyor. Siz atıyorsunuz, yani şöyle diyelim. Siz eve bir tane nar alıyorsunuz, eve geliyorsunuz bir sürü. Sizin bereketinizin çok yoğun olduğunu görmekteyim. Köklü bir kişiyi görüyor musunuz? Mücadele edecek olduğunuz bir durumunuz var. Ama bu maddi gücü elinde almaya çalışmak gibi. Yani karı koca biz okuduk, mesleğimizi elimize aldık. Bir eve girdik, borç ödedik, araba aldık, borç ödedik. Hani bir şeyler yapalım hanenin bir, birlik beraberliği adına. Çünkü bu çift birbirlerine bağlı bir çift. Etrafta bir mantar var. Yani resmen evimizin ocağını tüttürüyoruz biz diyen bir maşallah bir çift var. Güzel kalabalığınız, sizi seven kalabalığınız var. Hanenizin ortası, yani anne babanızın bulunduğu yer muhtemelen kaynamaya devam eden kişiler var. Birbirinize saygılısınızdır, bağlılığınız yerindedir, işiniz, kariyeriniz yerindedir. İyi para kazanıyorsunuzdur yani.
İşte insanlara da konuşması kalmış sadece. Takılmayın derim. Zarar verecek insanlar değiller. Aşkla alakalı bir özellikle şöyle bir Kasım, Aralık, Ocak diyebileceğim iki aylık maddi bir kazanım var burada. Merdiven gibi basamak basamak. Hani biz şunu şöyle yaparsak bu böyle olur. Bunu buraya yatırırsak buradan faiz alırız ama bu tamamen hanenin temeli için atılan bir borç planı. Ya da işte bir yatırım planı. Parasal bir yatırım var ama hane birliği devam ederken. Etrafınızda gayet güzel bir kalabalık var. Bu kalabalık da sizi seven insanlarla dolu. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Eğer bekarsanız sanki parasal bir iki hamleyi hallettikten sonra düğünümüzü yaparız inşallah dediğiniz gibi böyle kalabalığında sizin hani tanışalım, tanıştıralım, söz nişan yapalım dediğiniz, hani birlik beraberliğinizin temeline atıldığını görmekteyim. Hayatınızda kimse yoksa da İnşallah mutlu olduğunuz hayırlı bir insandır. Buradaki fala yansıyan durum diyorum arkadaşlar. Benim bu fal için söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, falımın sonunda mutlaka sohbetime devam etmekteyim. Sonuna kadar dinlediğinizi bildiğim için yapıyorum arkadaşlar bunu. Aramıza yeni katılan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gönlü güzel arkadaşlar, sonuna kadar dinliyorsunuz. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. İyi ki varsınız Buket Hanım. Çok pozitifsiniz diyorsunuz ya. İşte siz de iyi ki varsınız. İnanın tüm pozitif enerjimi ben sizlerden almaktayım. İyi ki varsınız diye duacıyım sizlere ki birbirimizin dualarında olmamız gerektiğini düşünürüm. Ee, sosyal hayatımda da ben hep derim ki Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diye. Gerçekten kalbinize güzellikler ekin sizin olsun. Sizin adına temennim bu. Bir arkadaş demiş ki Buket Hanım ben beddua ederdim. Çok haksızlığa uğradım. Hani onlar da yaşasın isterdim. Sizi dinlemeye alışkanlık edindiğimden beri inanın beddua etmiyorum artık. Ne kadar güzel bir şeye vesile olmuşum. Ne mutlu bana. Ee, süreç zaten bizleri yormuşken, sevdiklerimizden mahrum kalmışken gerçekten dünyayı ben iyi niyetin kurtaracak olduğuna inanıyorum. Rabbim herkese merhamet, vicdan versin yeter ki. E, şunu söylemek isterim. Sınandık ama sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak demeyi de öğrendik bence. Öğrenmeliyiz. Yani çünkü sınanma dünyasındayız. Geldik gideceğiz ve sınavlarımız devam edecek. Dün nelerle sınanıyorduk, bugün nelerle sınanıyoruz, yarın daha kim bilir nelerle sınanmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden size tavsiyemdir ki yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kapanan kapılarınız varsa mutlaka açılacaktır. Bunu böyle düşünün. Ve son olarak da bugün size kötülük yapan elbette ki can kan dediğimiz insanlar, çiğ süt emmiş insanlar diye, diye bir laf var gerçek. O yüzden de ben şunu düşünüyorum. Rabbim bir insanın kalbine neyi verdiyse o insan çevresinde de onu sunabiliyor. Siz de kalbinize güzellikler ekin ve bu güzellikler sizlerin olsun. Kin, haset, fesat bunlar varsa bir kalpte zaten çevresini sadece bunları sunabilir. Bedduanın negatif enerjisi de döner dolaşır sevdiğinden çıkar diyorlar. Ben ona istinaden korkarım ve derim ki Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Sizin adınıza da temennim bu. Kalbinize güzellikler ekin ve her biri sizin olsun. üç buket temennisiyle videomun sonuna geliyorum.
Arkadaşlar sağlığınıza dikkat edin ama psikolojik sağlığınıza da öyle. İnsanlar kime öfkeli, niye öfkeli, kimden çıkartırsan öfken bitebilir, asıl sebep ne? Yani sağlıkla sınandık, daha ötesi var mı? Var olan varlığın, aşkın, paranın, pulun bir önemi kaldı mı? Bir sürü yitip giden canlar varken yani. O yüzden sağlık ama psikolojik sağlık da önemli. Zor günlere geride kaldı inşallah. Bu illetin kökü kazınsın. Tabii ki de yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Varsa kapanan kapılarınız açılacaktır. Hayırlısı olsun inşallah diyerek beklemekte kesinlikle doğru olduğunu düşünmekteyim. Nereden biliyorsun altının üstünden daha güzel olmadığını diye bir laf var bir kere. Son olarak da Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Kalbinize ektiğiniz tüm güzellikler sizlerin olsun. Sabahları on, akşamları yedi. İki ayrı fal videosu sizin talepleriniz doğrultusunda yükleniyor arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.